Herkese merhabalar. Kılıç Tarım bünyesinde yepyeni bir video ile karşınızdayız. Ben Ziraat Mühendisi Sultan Çoban. Bugünün konusu kimyon yetiştiriciliği olacak. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım istiyorum. Kimyon Cuminum cyminum adlı bir Latinceye sahip ve maydanozgiller yani Apiaceae familyasına ait bir bitki. Zaten tarlada gördüyseniz eğer kimyon gerçekten tıpkı maydanozu andırıyor. Kimyon Mayıs ila Haziran ayları arasında çiçekleniyor. Pembemsi beyaz çiçeklere sahip. Bunun haricinde yaklaşık olarak Temmuz aylarında ise meyveler görülmeye başlıyor kimyonda. Yaklaşık olarak kırk ila altmış santimetre arası boylanabilen bir bitki ve tek yıllık bir bitki. Kimyon kendi içerisinde özel kokulara sahip bir bitki. Zaten e, kokladığımız zaman bunu net görebiliyoruz. İçerisinde uçucu yağlar barındırıyor, tanenler barındırıyor, reçineler barındırıyor. Yani kendine has özel bir kokuya sahip bir bitki biliyoruz. E, yemeklerde baharat olarak çok kullanılıyor. Özellikle et yapımında. Bunun dışında ilaç yapımında yine e, ilaç yapımında, bunun haricinde boya sanayinde de oldukça kullanılabilen bir bitki. Yani çok amaçlı bir bitki diyebiliriz kimyona. Peki üreticilerimizin sorusunu duyar gibiyim. Kimyondan ne kadar verim elde edebiliriz? Her şey yolunda giderse eğer, yani iyi bir bakım yaparsak, iyi bir ekim yapmışsak, gübrelememiz iyiyse, yabancı ot bakımını da iyi yapmışsak ve iklim de bize yardımcı olmuşsa yaklaşık olarak dekara yüz kilo, kilograma kadar verim elde edebiliriz. Yani elli ila seksen kilogram arasında, hatta dediğim gibi yüz kilograma kadar dekara verim elde edebiliriz. Kimyon Orta Anadolu koşullarını yani karasal iklimi oldukça seven bir bitki ve karasal iklimde yetişebilen bir bitki. Ee, yıllık yağış miktarı üç yüz ila dört yüz yıllık üç yüz dört yüz milimetre arası yağış kimyon için yeterli. Daha fazla yağış ise kimyon verimini oldukça etkiler olumsuz yönde. Kimyon kuru ve sıcak rüzgarlardan oldukça etkilenebilen bir bitki. Bu yüzden alanımızı seçerken aslında çok rüzgar almayan alanları seçersek sizler için daha olumlu olabilir. Çünkü gerçekten rüzgarlar hem bitkiyi kurutuyor hem de verimi oldukça etkiliyor diyebiliriz. Toprak olarak kimyon kirli veya nemli toprakları çok sevmiyor. Zaten değerli üreticilerimiz karasal iklimi sevdiğini söylemiştim. Dolayısıyla kumlu toprakları, kumlu to- içerikli toprakları daha çok sevebilen bir bitki.
E, tohumları çok küçüktür kimyonun. Bu yüzden e, toprağı işlenmesi, tohum yatağının hazırlanması oldukça e, önemlidir. Genelde Orta Anadolu koşullarında e, buğdaydan, yani hububattan sonra e, münavebe bitkisi olarak e, ekiliyor kimyon. E, burada küçük bir e, konuya değinmek istiyorum. Hububattan sonra kimyonunuzu e, ekmeden önce hububat artıklarınızı, sapsaman karışımını, yani anızlarınızı mutlaka yok etmeniz gerekiyor. Çünkü yok etmezseniz kimyonda e, hastalığa neden olacaktır bu artıklar. Bu artıklar aracılığıyla e, hastalıklar taşınacaktır. Yalnız anızlarınızı küçük bir nokta olarak e, anızlarımızı yakmadan imha etsek çok daha iyi olur değerli üreticilerimiz. Belki siz kolay bir yol olarak anızlarınızı yakıyorsunuz ama e, bunun içerisinde e, o toprağın içerisindeki canlılar, yararlı canlılar, bizim bilmediğimiz sayısız canlılar var. Onları da öldürmüş oluyoruz aslında. O yüzden e, anız yakarken yani çevreye de zarar veriyoruz. Yani her türlü zarar var. Bu yüzden biraz da zor olsa kolay yolu lütfen burada tercih etmeyelim. Çünkü geri dönüşümü olumsuz olabiliyor değerli üreticilerimiz. Peki ne zaman ekim yapıyoruz? Yaklaşık olarak on beş Şubat'la on beş Mart arası kimyon ekimini gerçekleştirebiliyoruz. Toprağı nasıl hazırlarız kimyon yetiştirirken? Yani kimyon ekimi yapıl-, yapılmadan önce toprağımızı nasıl işleriz? Toprağımızı on beş santim pullukla yırtarak ilk baş bir sürüyoruz. Sonra diskarov ile yine beş ila sekiz santim derinliğinde sürerek düzeltiyoruz. Bunun dışında ekimden hemen önce toprağımızı tırmıklayıp merdane ile düzeltirsek, sıkıştırırsak, yani tesviyesini toprağımızın güzel yaparsak oldukça toprak hazırlığını iyi yapmış oluruz. Tabii ki e, kimyon ekimini genel olarak mibzerle yapıyoruz. Mibzer ayarı oldukça e, önemli. E, sıra arası on beş ila yirmi santim, e, sıra üzeri bir ila iki santim ve çok önemli, ekim derinliğini ise iki ila üç santim şeklinde ayarlayarak mibzerimizi bu şekilde ayarlayabiliriz tohum ekilirken. iki, iki ila üç santim derinliğinde oldukça kimyon iyi çıkıyor. Ama bu derinliği aşarsak, yani e, tarlamızın tesviyesini, toprağımızın tesviyesini iyi yapmaz ve e, tohumlar daha derine düşerse sevgili üreticilerimiz, bu sefer o tohumlar küçük olduğu için çimlenme güçleri de zayıflayacak ve dışarıya çıkış olmayacaktır. Bu da verimi e, etkileyecektir önemli bir şekilde.
Ekimle birlikte toprağın sıkıştırılması kimyonun çıkışlarını oldukça iyi etkileyecektir. Yani toprağı ekimle birlikte sıkıştırırsak oldukça avantajımıza olacaktır bu durum. E, kimyonumuzu ekerken yaklaşık olarak dekara bir kilogram tohumumuzla, kimyon tohumumuzla birlikte yine dekara on kilogram D A P gübresini on sekize kırk altılık D A P gübresiyle birlikte tohumlarımızı güzelce homojen bir şekilde karıştırarak mibzerimize koyalım ve o şekilde ekim gerçekleştirelim. O zaman kimyonumuzun gübrelemesi. Gübrelemesine geldiğimiz zaman az önce söyledim, taban gübresi olarak tohumla birlikte D A P gübresini kullanabiliriz. Bunun haricinde gübreleme olarak sadece gübre konusu, kimyonlarınız toprakta görülmeye başlayınca, yani kimyon ekiminden sonra her şey yolunda giderse otuz ila kırk gün sonra çıkışlar olacaktır. E, kimyon çıkışları başlayacaktır. Kimyonu görmeye başladığınızda yine dekara on kilogram azotlu gübre içeriğini kullanabiliriz. Bunun dışında gübrelemeye ihtiyaç yok. Fazlasıya, fazlasına gitmesek daha iyi olur değerli üreticilerimiz. Gübrelemeden bahsettik, ekimden bahsettik. Şimdi önemli bir konuya gelelim. Yabancı ot konusu. Evet, kimyonda yabancı ot konusu önemli bir sorun. Bence birçok üreticimiz de aslında bu konudan şikayet ya da bu konudan müzdarip diyelim. Şimdi değerli üreticilerimiz, yabancı ot, tamam, yabancı ot var kimyonda, olan var ama <laughs> olmayan var. Şunu demeye çalışıyorum. E, genelde e, değerli üreticilerimiz birbirinden etkilenebiliyor. Yan komşudaki e, herbisit kullanmış, yabancı ot ilacı kullanmış, ben de onu kullanayım. Hayır, bu şekilde yapmayın değerli üreticilerimiz. Çünkü e, onun yabancı tarlasındaki yabancı otla sizin tarlanızdaki yabancı ot aynı olmaz, yani olmayacaktır. Veya onun e, yabancı ot oranıyla sizin yabancı ot popülasyonunuz aynı olmayacaktır. Belki size e, ilaç gerekmiyor. Hani elle yolu olacaktır. Hani genellikle benim size önerim yabancı otlarınızı elle e, yolup uzaklaştırmanız e, bence daha faydalı değerli üreticilerimiz. Çünkü gözlemlediğimiz kadarıyla e, yabancı ot ilacı, yani ilaç kullanan üreticimizle e, ilaç kullanmayan üreticimizin kimyonları arasında hem boy farkı hem hacim farkı oldukça var. Yani ilaç kullanmayanla, hani gözlemlediğimi size belirtiyorum. İlaç kullanmayanın tarlasında daha büyük, daha ve hacimli kimyon gözlemlerken İlaç kullanan da, yabancı ot ilacı kullanan da daha e, kısa boylu ve daha az hacimli kimyonları gördüm. Ve ilaç kullanımında çok önemli bir nokta olarak e, kimyonlarımızın çiçeklenme döneminde yabancı ot ilacını kullanmamamız gerekiyor. Özellikle çiçeklenme döneminde e, kimyonların yabancı ot ilacı kullandığımız zaman bu verimi oldukça etkiliyor. Yani bu da bir e, emeklerin e, boşa gitmesi demeyeyim ama hem emeğimize yazık değerli üreticilerimiz. Bu yüzden e, yabancı ot ilacını kullanırken bir kez daha düşünmemiz gerekiyor. Mümkünse onu elle aldırmaya daha çok dikkat etmemiz gerekiyor benim gözlemlediğim kadarıyla. Şimdi hasat konusuna gelecek olursak, kimyonda hasatımız Orta Anadolu koşullarında Temmuz ayının ikinci yarısında artık hasat yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Ee, tabii ki bitkinin görünüşü, tohumun olgunluğu, bitki artık kahverengileşmeye başladığı zaman, böyle mat bir kahverengiyi andırdığı zaman e, hasat e, olayı gelmiş demektir. Hasatı genelde elle e, yapıldıktan sonra e, bitkilerimiz yaklaşık olarak tarlada bir iki gün kuruyor ve kuruduktan sonra da e, batöz veya biçer döverler yardımıyla e, harmanlama işlemi gerçekleştiriliyor. Biçer döverlerde e, tohum ve sap birbirinden ayrılıyor ve tabii ki elde ettiğimiz tohumlar taşlı, topraklı olacaktır. Bu yüzden onları da otokimyon tohumlarımızda selektörden veya elekten geçirilip kullanılması tabii ki geçirilecektir. Daha önemlidir. Zaten o tohumlar da öğütülerek bizim sofralarımıza güzel olarak baharat şeklinde sofralarımıza geliyor. Önemli, kendine has bir kokusu olduğunu söylemiştim. Gerçekten önemli. Kendine has kokusu olduğu için aslında kimyon bir yandan da değerli üreticilerimiz şanslısınız. Şöyle ki fazla aslında hemen hemen hiç zararlı gelmiyor. Yani zararlı böceğimiz bu kimyon bitkimize gelmiyor. Çünkü içeriğindeki o uçucu yağlar, tanenler, reçineler o böcekleri çekmiyor. Aksine itiyor. Örneğin bir makalede, bir araştırmada okumuştum. Kimyona mesela yaprak bitleri. Çünkü değişik bir sürü sebzelerde, meyvelerde, ağaçlarda görebiliyoruz yaprak bitlerini. Yine e, Musca domestica'yı, yani ev sineklerini, yine sivrisinekleri, yine yaprak kurtlarını, E, engelliyor yani. Kimyona gelmiyor bu zararlılar. Çünkü içeriğindeki o koku sayesinde, yani kendine has kokusu sayesinde zararlı böcek kimyonunuza gelmiyor. Bu yüzden de e, ilaç kullanmanıza bile gerek yok. Zararlı böcekler için kullanıyor e, konuşmam gerekirse. Bunun haricinde tabii ki böcekleri bir kenara aldığımızda hastalık konusu. Evet, kimyonda aslında temelde e, iki tane hastalık çok önemli. E, bunlardan bir tanesi hemen değinmemiz gerekirse e, alternaria yanıklığı, e, bir tanesi de fusarium solgunluğu. Bu iki hastalık genelde kimyonda görülebilen hastalık. Peki bu hastalıkları nasıl e, tanımlayacağız? Örneğin alternaria yanıklığı. Alternaria yanıklığı e, kimyonumuzun yaprağında, çiçeğinde, gövdesinde e, böyle e, küçük böyle kahverengi lekeler şeklinde oluşuyor. Daha sonra bu lekeler e, nekrotikleşiyor, siyah rengini alıyor ve o alanlar ölüyor. Alternaria yanıklığı e, tohumla taşınabilen e, hastalık. Tohumla taşınabilir. Ayrıca çok nemli, yağışlı havalarda e, artabilen bir hastalık. Örneğin bu hastalık sizin tarlanıza gelmişse bir bitkide bir de yağışın olduğunu düşünün. O yağışla birlikte, hatta rüzgarla birlikte oldukça hızlı bir şekilde yayılabilen bir bitki. Bu yüzden e, ne yapabiliriz? Tohumla taşındığını söylemiştim bu hastalığın. E, öncelikle bu hastalığın olmadığı, yani bu hastalıksız tohumları mutlaka ilk ekim aşamasında kullanmamız şart. Alternar, alternaria yanıklığı hastalığından e, ari tohumları kullanmamız şart. Bunun haricinde fusarium solgunluğu görülüyor. Yani e, kimyonumuzda bir diğer hastalık. Adı üstünde solgunluk, yani e, bitkimizi bodur bırakıyor. Kısa boylu ve e, gövdeden itibaren böyle bir sararmalar e, meydana geliyor tarlada gözlemlediğimiz kadarıyla. Bu da fusarium solgunluğu hastalığı. E, bunlara karşı da tabii ki gördüğümüz zaman e, fungisitlerle, ama tabii daha çok organik fungisitlerle e, mücadele edebiliriz. Bu hastalıkta yine e, tohumla taşınıyor. Dediğim gibi fusarium veya, veya alternaria hastalığının olmadığı e, tohumları kullansak e, kimyon yetiştiriciliğinde oldukça önemli. Değerli üreticilerimiz, benim size bugün aktarmak istediğim konular bunlardı. Eğer sorularınız varsa videomuzun altına sorularınızı yazarsanız cevaplamaktan oldukça memnun olacağız. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz, yararlı bulduysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın ve değerli üreticilerimiz bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.